Çeksin. Faşistler gözlerini kapatsın. Günaydın aga.
Günaydın abi.
Alo.
Selamünaleyküm. Benden mi başlıyor?
Aynen.
Senden başlıyor ortağım, oynasana.
Oyna.
Ya ortağım ya bak işte bak bu adam tanıyoruz birbirimizi.
Oyna.
Yayıncı fokus.
Çek kanka.
Ben oynuyorum. Kartlar karıştı mı bu arada?
Oyluyorum abi. Karıştı.
Ha, tamam kanka.
<laughs>
Çağrı beni mi yakmak istiyorsun kardeşim?
Bizim masanın boku da bu. Kanka 3 çektim yani, yapacak bir şey yok.
İkisi faşist abi.
Aynen.
Tamam bitti.
Doğru.
İkimiz faşistiz, tamam. Liberaller bu oyunu nah kazanır.
Kazanırız kanka. Niye gidiyorsun Kopçuk'ta oynuyorsun?
Ne bileyim oğlum. Bir bir deneyecektim kopçuktan.
Daha mı verdin?
Kanka ne çektin? Ne çektin? Çağrı.
3 tane çektim kanka.
Tamam ben de gördüğün gibi açtım bir tanesini. Ne yapayım?
Tamam, konflikte değiliz zaten.
<laughs> İyi, mükemmel oynadın Kopçuk.
<laughs> Ne yapayım, partiden sana şey mi zam mı yaptırayım ya?
Ya yok işte yok kanka.
Ne yapayım?
Bütün faşistlere yarıyor anlamıyorsun
Ben
Ama burada bir tane kırmızı açarsan veya açtırırsan GG yani, anladın mı?
işte anladın mı?
Masada böyle bir bug oldu yani.
gördüğün gibi açtım ben de.
Şimdi faşistler istediği gibi top koşturacaklar yani.
Liberal denemesin. Kanka liberal denemesin o zaman. Forslasın kanka.
Abi siktirin yedim be.
Böyle bir play yok bu arada Batuhan.
Kanka bana iki tane geldi. Ne yapayım ya? Allah Allah.
Kanka ben de 3 tane çektim.
Sen bakıyorsun bu arada Halit.
Manyak mısın nesin ya?
Halit kendi kartına baksana.
Şimdi Çağrı ve Yusuf arasında çıktı.
Baksana bana.
Kime bakayım burada?
Bana da bakabilirsin.
Kime bakacağın hiç önemli değil gerçekten.
Ha bak Yusuf'a bak ya da fark etmez.
Ortam masmavi bir liberal kanka.
Olsun, önemli değil yine.
Olsun yine takmayın aynen.
Tamam, Samet'e geçti.
Size tamam Samet tek başına oyna bakayım nasıl kazanacak.
Samet benle oynar mısın?
Ha, şimdi tek başıma oyun oynayacağım.
Benle oynar mısın?
Kart alsana Batuhan abi.
Hadi oyna bakayım tek başına nasıl, herkes faşist masada hadi.
Bak benle oynaman lazım ki beni bil kanka.
Benle oynar mısın?
Beraber taşırız eğer liberalsen.
Bak şu ilk tur şu şeyi yapmasam ben şu durumda zaten senle oynarım Çağrı.
Şunu alsana abi.
Abi ne yapabilirim başka ya?
Bu
3 tane yerden çıktım.
Ya ben de ne yapabilirim?
Bu şerefsiz Halit faşist ya.
Adam bana da faşist diyor Çağrı yani.
Gelsene abi bana ya.
Can başka. Ayaklanacak gibi
Beni bulman lazımdı ya.
Umut. Seni artık başka zaman bulacağım.
<laughs> Seni bulacağım ortağım.
Samet abi biz bu oyunu yaparız.
Nuri olsa da şimdi şey derdi. Bulacağız onları derdi.
İnşallah Umut. Heh, neler olsun be.
Güzel.
Çağrı ya.
Abi şu şansölye bana gelsin artık be. Oynayayım ben.
Gelir be Coşkun.
Ben de denenmek istiyorum Coşkun. Bana oynar mısın sen de ya? Çağrı ile beni dener misin?
Yok, bir denenmeyenleri oyna artık ya.
Bir dakika, bana mı geldi? Bana mı geldi?
Evet abi ben oynanmadım.
Batuhan bir Coşkun oynamadı.
Ha.
Coşkun oynayabilirsin.
Tamam Coşkun oynadım. Oynanmadıysa.
Coşkun rica ediyorum senden, sen de bana oyna.
Ben abi hiç kimseyi denemeyeceğim abi. Hiç uğraşamam abi.
O nasıl play ya?
Denemeyeceğim kanka çünkü yerde çok şey var. Kırmızı var, kimse belli değil kanka.
Ne var? İki tane var daha Kopçuk, niye denemiyorsun adam?
Tamam. Üçüncü açılırsa Hitler zon oluyor Samet.
Tamam iyi yaptık kanka. Aynen biz deneyeceğiz.
Allah Allah.
Coşkun bana oynar mısın Kardo? Denediğim
Bana oynar mısın bana? Ben bir kere denendim, mavi
Oynandı kanka
Coşkun ne
açtım.
sana. Ben hiç
geldi? Coşkun ne geldi?
Kanka abi iki tane liberal geldi.
oynanmadı bana.
Tamam ben de bir kırmızı iki mavi çektim.
Coşkun bana oynanmadı. Bana oynar mısın?
İki liberal forceladım abi.
Hayır, şu aşamada Coşkun'un ne açacağını biz göremedik kanka.
Kardeşim bilmiyorum işte bilmiyorum ama şu an kanka bir şey soracağım sana.
Onu anlatmaya çalışıyorum sana.
Diyelim ki Coşkun faşist kanka Samet. Tamam mı?
Evet, tamam.
Bana oynar.
Coşkun yeri kırmızı açtı kanka, tamam mı?
Tamam. En azından diyorum ki kanka, şu aşamada Coşkun'un ne kart açacağını görürdük.
Şimdi el başka bir dakika dur dur. Bir dakika dur. Kanka dinle. Dinle bir dakika dinle kanka. Diyelim ki şu an Coşkun'a geldi başkanlık. Coşkun da faşist veya liberal fark etmez. Yani yeri kırmızı açıldığında sana kime vereceği başkanlığı okeyleyeceksin kanka?
Bana oynar mısın Coşkun?
Kime verse başkanlığı olan okeyleyeceksin?
Abi sen
Okeylemeyeceğim.
E tamam ne konuşuyorsun kanka?
başkanlık veriyorsun abi şu an. Bundan sonra sen veriyorsun başkanlığı kime geçmesini istiyorsan. Sen burada beni zaten kaybettin yani. Hani ben bir daha Hitler Zone'da da oynanmayacağım.
Yok kanka.
Bir daha turn da bana gelmeyecek.
Yok kanka sen oyna oyununu, oyna oyunu.
Çünkü liberal açtım.
Oyna oyununu sen biz çözeriz
Bu adam
Coşkun bana verir
senden sonra.
denenmedi abi.
misin?
Bu adam denenmedi.
Yok kanka üçüncü kırmızı riskli şu an hiç gerek yok.
Var mı oyna?
Oyluyor muyuz?
Oyluyorum ben.
Kime ben de oyluyorum abi.
Kanka denenmedim daha, ona göre oynayın.
Nine. Ben bir tane liberal.
Sana nine veren Yusuf, yemin ediyorum o kurşun gelirse direkt sana sıkacağım.
Bir tane liberal. Tamam.
Çağrı sen anın yüzümde artık bittiniz yani.
Ben sadece Samet'e güveniyorum.
Aynen kardeşim, sen sadece Samet'e güven. Ben de Samet'e güveniyorum da biz de oyun oynayalım yani, değil mi?
Hadi aga ya. Hadi ya.
Ama vereceğin kart da kanka güzel bir kartmış bu arada. Oh be sonunda ya.
Helal olsun Halit.
Tertemiz.
Helal olsun.
1-1 verdim abi.
Bak üçüncü mavi oldu şu an kanka.
Neyleyen nerede?
Ya
Neyinleyenleri gördünüz ama kanka.
Abi kimin sayesinde oldu işte o önemli, anladın
Ama
Kanka çok önemli değil.
mı?
Bak hala risklisin kanka.
şu an sen kusura bakma riskte değil, sen kendini gömdün.
Oyla. Kapalı oyla.
Coşkun'un bir riski yok yani.
Samet'le oynamak istedim abi.
liberal ya Samet.
Niye?
Samet liberal de burası liberal mi kanka?
Tamam.
Dur Samet.
Ha.
Samet
Allah Allah. Ne
Ya kanka
Liberal de orası
alakası
o da oynamadı
değil.
var kardeşim?
ki hiç. Yapacak bir şey yok yani.
Ben hiç oynamadım ki. Bana zaten 3 tane geldi dedi. 2 tane verdi.
Oyna.
Oyna bakalım Batu.
Oynayayım dur. Ay.
Hı. Ha, sayenin amına koyacağım ama yani.
Yok yanlışlıkla sağ kliğe bastım oğlum, ne alakası var? Yanlışlıkla sağ kliğe bastım ya. Her hay dediğimi de benim şeyi anlıyorlar anasını satayım.
Korkutuyorsun ama yani Batu.
Al kardeşim al.
Bu kadar basit, tamam.
At oyunu.
Samet ben bot arasında dönebilirim oyun, rica ediyorum.
Bana 2 tane faşist geldi.
Ah.
Bir tane liberal geldi.
Yok ben nine diyorum abi.
Faşistin birini yaktım.
Abi ben kendi üstüme istiyorum bu arada ya.
Nine.
Sen nine de kanka.
Nine abi. Hayır
Aynen.
Ben hiç düşünmeden harita oynadım.
ben de kendim Nine. Nine abi.
Sen nine'ını çek.
Abi herkes aynı anda oylasın. Gözünüzü seveyim ya.
1, 2, 3 faşist.
Batuhan sen niye nine dedin?
Devam et.
Üç kartı beraber açmadık mı senle?
Tamam, bu üçlü faşist.
Evet.
Ya ne diyorsun Çağrı? Adama forsladım mı abi ama?
Hangi üçlü abi?
Ben buraya güvenmedim kanka. Yani yapacak.
Sen de ağır faşistsin bu arada.
Kim, ben mi?
Evet. Hitler bile olabilirsin.
Allah'ım inşallah forsamaz.
Ne? İnşallah forslamaz mı?
Yapacak bir şey yok.
Bakın arkadaşlar gerçekten benlik bir şey yok.
Yo, 3
Anasını
Kanka 9
tane çek.
sikeyim ya.
diyecektik. 9 diyecektik.
3 tane çektim
Ama kanka amına
Bu kadar abi.
abi.
koyduğum yerinde.
Ama Halit.
Bak ama dur bir dakika söylesin ne geldi? Bana iki tane kırmızı geldi. Anıl ne geldi sana?
Anıl değil Umut. 3 tane kırmızı çektim.
Umut.
3 tane faşist çektim.
Kanka gerçekten benlik bir şey yok ya.
Tamam, başkanlığı ben istiyorum abi.
Yo doğru. Halitlik hiçbir şey yok.
Başkanlık istiyorum ben.
Başkanlığı ben istiyorum Umut.
Ha. Samet'e ver
Ben istiyorum abi.
Tek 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 söz hakkı veriyorum abi.
Samet'e.
Biz
Samet'e ver Batu'yu oynasın ya.
Çağrı.
Sherlock modumu açtım.
Ya Batu'ya ver Samet oynasın.
Bir dakika ya. Raşnik sen hayırdır benden
Samet'le
Bir kartı aç sen
uzaklaştırıyorsun?
dördüncüyü açtık kanka.
Çağrı ya Allah aşkına gözünü seveyim.
Abi susun. Çağrı çağrı.
Bir saniye abi.
Sadece çağrı.
Bir saniye abi. Yarım saattir masanın hal ve hareketlerini izliyorum şimdi. Eğer Umut, sen playlerin neydi Umut'cum? Bir daha söyler misin bana playlerini?
Ben bir tane yere mavi açtım.
Kimden gelmişti o mavi?
Kimden gelmişti?
Kimden gelmişti?
<laughs> Kimden gelmişti? Kim bana oynadı?
Benden geldi, benden
Kim
Ya kanka Umut
geldi.
benimle oynadı?
faşist ya.
Tamam bir dakika şimdi ben sana o durumu anlatıyorum.
Kim benimle oynadı? Unuttum. Kimle oynamıştım ben?
Ben de oynadın, ben verdim oğlum.
Babam kim faşist değil peki? Ben de faşistim. Umut da faşist.
Sen faşistsin, Umut faşist kanka.
Bak ben Halit'e 3 tane forsladım.
Evet başka?
Bir de galiba burayla oynamıştım. Mavi çıktı.
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak büyük resmi göstermeye çalışıyorum sana, tamam mı? Halit, Babun TV ve Exaltato arasında bir
Ne?
olay dönüyor.
Kaybedersin o oyunu kanka.
Bir dakika.
Ne?
Coşkun'da yine bir bokluk var. Tamam mı? Coşkun buradan aldı. Mavi forslandı. Mavi koydu. Buraya da mavi açtırdığı için kendisini masmavi bir liberal zannettirtti masaya. Samet'te nedense benim hala bir güvencem az. Burasının da faşist olduğunu
Nasıl az
Ne?
düşünüyorum.
olabilir abi?
Nasıl az oldu?
<laughs>
Ne anlatıyorsun ya Çağrı?
Şaka mısın oğlum sen?
Konuşsun abi konuşsun.
Liberal açmak suç olmuş ya.
Argümanı var. Argümanı vardır
Üst
Kötü
ya.
üsteydi. Üç liberal şu
Abi
gameplay.
takımdan çıktı kanka. Yanlış anlama da ne dersen de.
Al bunu, al bunu.
Bak şu adamdan, bu adamdan bir de benden çıktı üç tane liberal.
Umut.
bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi bana oynamayın.
Ben bu masadaki herkes tarafından, ben bu masada herkes tarafından eleştiriliyorsam bilin ki doğru ismimdir, anladın mı?
Hı.
Aynen kanka. <laughs>
Anlatabiliyor muyum? Eğer ben bu masada herkes tarafından ben boklanıyorsam şu anda, ben öyle görüyorum şu
Sen bir tek liberal sensin kanka zaten.
Kanka <clears throat> tamam, söz hakkını salacağım mı?
anda.
Ben çay koyup geleyim mi?
Aynen.
Hayır bak şunu söylemek istiyorum.
Sen çay koy gel kanka.
<laughs>
3 tane faşist söyledin. Biri Babon TV.
Bak sen liberalsen burası da liberal.
Cips getirsene.
Sen liberalsen burası da liberal. Eğer burası da çok liberalse o zaman burası, burası, burası kalıyor. Her türlü Coşkun faşist diyorum ben yani burada. Hatta Hitler olma
Kanka Umut faşist kanka.
Abi iki tane liberal açtırdım.
ihtimali diyorum.
Nasıl ben faşist oluyorum?
Ama tamam diğer ihtimali de söylüyorum. Eğer burası faşistse ki bir tane gömdüğünü zannediyorum çünkü oyun bitmedi bir şekilde.
Umut faşist. Ben sana söylüyorum.
Buranın faşist olma ihtimali daha yüksek. Muhtemelen burası başkanlığı verdiği yer de faşist. Yani Samet'e vermek isteyecekti başkanlığı. Yani Samet de faşist. O zaman da şöyle bir üçgen çıkıyor. Batuhan Menete, Umut, Samet.
Ha, benim kartım burada. Nine diyeceğiz abi.
Ben burada bir şey
Allah.
Unutmayın yani, bu kadar.
söyleyeceğim. Liberallere sesleniyorum.
Abi başkanlık verecek. Kimseye nine diyemezsin.
Başkanlık veriyor. Oynayamazsın da.
Çıldırırsın ya.
Liberallere sesleniyorum.
Yusuf sen herkese nine çektin bu arada. Ben de alacağım.
Evet ortağım hadi seslen de bitsin artık.
Tamam, liberallere sesleniyorum.
Nine
Seslen.
Zaten burası başkanlığı bana vermez arkadaşlar. Faşiste. Anladın mı?
Güzel.
Ne bu? Kendine mi almaya çalışıyorsun
Söz hakkı alabilir miyim artık?
Ha, göreceğiz şimdi bakalım.
başkanım?
Tamam. Harita verdim.
Söz hakkı alabilir miyim? Bro şimdi bak burada oynayacağın adam hiç kafa karıştırıp oyun uzatıyorlar şu an, tamam mı?
Evet.
Ya Batuhan'dır ya Samet'tir burada vereceğin adam.
Abi ben?
Zaten şu ikisinin faşist olduğunu düşünüyorum.
Ya Coşkun Allah aşkına dördüncü kartı açmak varken neden dördüncü kartı açan adamlara güvenmek
Halit ne alaka? Batuhan'ın ne olayı var ya?
Lan adama
Adamlar dördüncü kartı açtı.
Lan Çağrı şimdi.
dördüncüyü verdim de dördüncüyü sen ne anlatıyorsun Çağrı Ergün ya?
Sen oyunu izlemiyor musun Çağrı?
İzlemiyor kanka, yemin ediyorum çay mı yudumluyor ne bokumu yiyor orada anlamadım ki ya.
<laughs> Daha şimdi faşist dedi Batuhan önce.
Samet ve şeyden çıktı dördüncü kart zaten. Daha ikinci karttaydı. Bu yoktu bile yani. Bunu bak ben açtım faşiste.
Evet ben açtırdım.
Evet.
Tamam.
Yani şurada ya Batuhan'a gidecek ya da Samet başkasına gidecek. Samet'e gidecek başkanlık. Başka bir açıklaması yok bunun yani.
Ben bu tur başkanlığı kesinlikle kendimde kalsın istiyorum.
Tamam. Verdim.
Batuhan'la oynayacağım zaten.
Sen kendini istiyorsun. Tamam. Geçtim. Topçuk TV.
O başkanlığı bana verirsen Çağrı'yla oynayacağım.
Yusuf herkese faşist diyor. Yusuf'a söz hakkı vermek istemiyorum. Ama. Aynen.
<laughs>
<laughs>
Geç.
Direkt geçtim.
Komik adam. Komik şakaydı.
Ben başkanlığı kendime istiyorum kanka.
Yusuf'u vuracağım ben ya.
Sen de kendini istiyorsun.
Liberal olduğumu görüyorum. İki tane de yere liberal açtım.
İki tane yere kimlerle oynadın?
Bir tane bir babam bana forsladı.
Ne forsladım onu da söyle.
Bir de ben Ali abiyle oynadım.
Ne forsladım kanka.
İki tane liberal açtım abi. Liberal açtım diyorum. Liberal forceladın yani oluyor.
Bir de
Bir de
Bir de
son bir kere
Halit'le.
Ali abiyle oynadım. Bir de Ali abiyle oynadım. Bir bir verdim. Liberal açtık.
Bu masada bak çok büyük faşistler şu anda oyun yapıyorlar ya.
ben son bir şey daha söyleyebilirim.
Beni var ya, beni gerçekten bak, beni bu kopçuk yüzünden beni şu anda bitiriyorlar şu anda.
Son bir şey daha söylemek istiyorum.
Ya Çağrı.
Evet.
Bence başkanlık Batu'ya gitsin çünkü Batu Samet başkanlığı biraz istedi. Biraz beni korkuttu ortam ama
Tamam.
olarak
Kurşun bende kalsın
Bak şu üçü
bunu eklemek istiyorum.
istiyorum çünkü.
başkanlık istiyor.
Samet aklamasın, o kötü yani.
Evet.
Ya Batuhan'a ver bence.
Neyse oyuna bakacağız.
Ben
<clears throat> Samet oynasın.
başkanlığı kendime istemiyorum. Ben de oynanmasını istiyorum şahsen.
Aa, bana verebiliyor musun başkanlığı?
Bu da istiyorum demek herhalde.
Hayır bana verme, ben Samet'e ver, Samet benimle oynasın diyorum ben.
Almancasını da söyleyebilir misin aynı cümlenin?
Das ist Yok kanka ben.
<laughs> Das Alta.
Tamam, oylama Samet'e çıktı zaten ya.
Yo, oylama Samet'e çıktı zaten. Evet.
Oylama Samet'e çıktı.
Ne evet kanka, ver şunu önüme koy, oylayın aga, çekeyim şuna
Aynen kanka.
Ahmet abi içine girdi.
bitsin.
Şey içine girdi. Başkanlık içine girdi.
<laughs>
Başkan
Tövbe tövbe.
Samet Ortam başkanlık içine girmiş.
içine girdi.
<laughs>
Samet benle oynaman lazım ya. Beni kıllandırma kanka.
Ya Samet.
Batuhan'a yöneltme ya.
Ya Allah'ını seversen. Ne anlatıyorsun kanka sen ya?
Ya gerçekten kıllandırma beni ya.
Ya Batuhan'ı oynayacağım deyince de hiç itiraz etmedi bu Çağrı. Ondan da ben kıllandım amına koyayım ya.
Benle oyna. Kırmızı açarsan vur
Gelsene bana ya.
Kanka Batuhan hariç kimseye oynamam
kanka.
Samet abi gelsene bana.
abi.
Samet oyunlara gelmez misin kardeşim? Ne olursun bir tane.
Kanka geldim sanki bak
Ya şu an faşistler kazandı gibi
Ya
Batuhan.
hissediyorum biliyor musun?
hayır ya.
<laughs> Batuhan
Ya beynini
Ya Samet.
vallahi bir tık
bulandırdı, beynini.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi Samet?
Samet abi gel bana abi.
bak kadim dostum vallahi bir tık geldim oyunlara.
Senin yapacağın işi sikeyim, verme bana da verme ya.
Kanka Batuhan'la oynayacaksın diye verdik sana burada taşak mı?
Ya gelir misin?
Yok bana da verme amına koyayım.
Ben de Batuhan'a ver diye verdim bu
Ben
Sal Burak, bu saatten
arada.
de almıyorum bu arada sana Chancellor kanka.
sonra beyni yıkandı Samet'in, beyni yıkandı, al bu git bana verme amına koyayım. Git buradan ya. Kimle
Ben
Ya
oynuyorsan oyna.
de istemiyorum.
Çağrı ne diyor benim Batuhan'a?
Zaten.
Kanka Batuhan'ı yani Batuhan eğer liberalse burada bak bir tane
Kopçuk oyunu görüyorsun değil mi?
Ne kanka?
liberal koyup açacağız.
Oyunu gör. İyi dinle adamı.
Ya Çağrı kanka bok attın bize.
Ben çok
Sen ne anlatıyorsun şu anda ya? Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun yani.
kankacığım sana bok falan atmıyorum. Ben sadece ben sana öyle söyleyeyim mi?
Samet'e bile bok attın kanka yani, biz dörtlüyü açtın.
<clears throat> Bok attım çünkü güvenmiyorum kanka. Faşist bu adam.
Al işte bak.
Görürsün. Ya oyna tamam, Batuhan oyna.
<laughs> Çıldırırsın ya.
Tamam oyna, kime oynamak istiyorsun oyna. Ya faşist bu adam ya. Ben bu oyunu biliyorsam Samet faşist ya bu oyun ya.
Ya şurada rezil olmak istemiyorum. Gerçekten Batuhan Hitler çıkarsa bırakırım oyunu amına koyayım ya.
Kanka değilim kardeşim, değilim ya.
Batuhan o kadar zeki değil kanka, oyna Batuhan'a.
Şunu koyacaksın şuraya, natitleri çekeceksin.
İnşallah değildir Halit.
Aha GG.
Nay yapalım.
<laughs>
Nay oyunu yapalım.
<laughs> Hani çok iyiydi ya.
İnşallah değil.
Yerden çekilsin bence.
İnşallah değildir. Yapma lan Batuhan.
Geçti.
Ya değil kardeşim değil ya.
Kıyma lan bana.
Sen
Allah
Ya değil
bunları niye oynuyorsun?
razı olsun.
Değil.
Ya kardeşim mermi alacak bu adam.
Niye oynuyorsun ben anlamıyorum ki.
Alo, bu adam mermi alacak ya.
Kanka, çok korktum var ya.
Bu adam mermiyi de alsın.
Allah aşkına çağırıyor bunu.
Ben Samet'e güveniyorum kardeşim ya.
Çok korktum be Batu.
O zaman biz böyle mi?
Kardeşim diyorum Umut
Biz mi?
GG.
Halit problemli abi.
Bitir.
Babun, Coşkun, Umut o zaman. Umut ama buraya niye versin?
Lan bana niye atıyorsun? Ben nereden çıkıyorum? Çağrı onu diyorum.
Bitmeyeceği belli.
Ya senin ben amına koyayım çocuk.
Sen gerçekten inanılmazsın.
Senin ben
Ne verdin sen bana?
Bitmeyeceği belli. Biliyorum çünkü
Ya
1-1 mi verdin sen bana?
ikisinden birinde problem var.
kanka
Sen bana 1-1 mi verdiğini iddia ediyorsun?
Allah seni kahretmesin hani.
Samet.
Samet sen bana 1-1 verdiğini mi iddia ediyorsun kanka şimdi?
Batu Allah belanı versin.
Sen gerçekten rezil bir çocuksun.
Kanka ya Batu.
Sen gerçekten rezalet bir adamsın ya.
Gerçek. Oğlum bak işte ben Halit bundan korkuyordum kanka.
Kanka bu adam şey değilse, Hitler değilse
Ya sus tamam.
Ben Samet'in kartına baktım oğlum.
beni burada yatırsın siksinler.
Sus amına koyayım.
Beni buraya siksinler. Bak anet
Ya.
Sus lan.
Tamam sakin ol.
konuşuyorum. Bu adam faşist.
Batu faşist kanka Batu.
Faşistin lideri bu herif.
Seni burada var ya yağlar yağlar sikerim ha.
Oğlum bir dakika, ana sayfadayız arkadaşlar.
Dördüncü liberali açmasının sebebi de bunun Hitler olması. Ben size burayı söylüyorum aga. Bak net söylüyorum.
Yaprağım en başından beri bunu dediğim zaman bana niye karşı çıktın o zaman?
Şimdi Ya ne bileyim kanka, dördüncüyü de açmaz diye düşündüm yani.
Gerizekalı. Bana dördüncü liberal açtı, dördüncü liberal açtı burada geziyorlar ama Almanya sokaklarında amına koyayım.
Allah'tan bak son anda o Batuhan'dan son anda kıllanmam haklı çıktı bu Halit.
Berlin'den yürümüşler amına koyayım şeye kadar.
Yani gerçekten.
Hiçbir gitti
Ya.
<clears throat> O zaman kanka şeyi vur.
Samet amına.
Eğer o kadar eminsen Umut'u falan vur yani. Ben Umut'tan şüpheleniyorum.
Vurmadan söz hakkı ver.
<laughs> Niye son? Söyle lan son sözünü.
Hemen vurma, sesim kesilmesin.
Üzüldü bak.
Evet Umut, dinliyorum.
Ben bir liberalim. <laughs> Ne inandırıcı bilmiyorum. Şöyle Batuhan net faşist, Bubble Hitler, sinemalar faşist bence.
Kanka vur vur gitsin
Tamam.
Ya bu ne demek biliyor musun?
Umut'u.
<laughs>
Bak bu ne diyor biliyor musun şu anda? Bir şey söyleyeyim mi? Sametçiğim beni dinliyor musun şu anda?
Kanka seni dinliyorum.
Bir dakika, bu ne demek biliyor musun? Beni vur diyor, tamam mı şu anda? Mermi diyor, daya diyor ağzıma diyor, tamam mı? Ama diyor ki Hitler'imi vurma diyor şu anda, anladın mı? Beni vur diyor yani, Hitler'imi vurma diyor yani.
Samet abi neden biliyor musun? Bak?
Sence kim kanka?
Nedenini de açıklayayım mı? Nedenini açıklayayım mı?
Sen bence kafana sıkacaksın kanka. Nerede kim o? Kafana böyle değeceksin, sıkacaksın.
Samet abi nedenini açıklayayım mı?
Söyle Umut.
Ben Yusuf'tan da çok şüpheliyim.
Para bizde 8. planda arkadaşlar.
Çağrı çok agresif oynuyor. Hitler olsa bence bu kadar agresif oynamazdı.
Parayla saadet olmaz. Anladım.
Batuhan'ın zaten faşist olduğundan eminiz.
Doğru diyorsun.
Çünkü ben
Dalga mı geçiyorsun ya?
Halit'le Samet'e güveniyorum. Çünkü ilk mavi herkes ortaya faşist
Anşlat
Ya,
koyduğunda ilk mavi
Crucis 4. ayını kutlamış.
Halit.
Samet'le biz açtık.
Halit.
Susun lan bir dakika. Allah. Anşlat Crucis 4. ayını kutlamış. 4. ayımız olmuş. İyi yayınlar abim demiş. Senin abim diyorsun o ağzını. Yerim lan ben senin. <laughs> 4. ayı kutlu olsun canımsın. Teşekkür ediyorum.
Oğlum söyledi ya zaten.
Oğlum neyi söyledi ya? Neyi söyledi ya?
Evet.
Abi o...
Böyle bayılıyorum böyle kaosa dahil olmaya.
Ben?
Ha neyi Samet abi?
Samet, Samet bak ben sana Samet.
Samet faşist ya.
Çağrı liberal oynuyor şu an.
Oğlum siz
Ya Çağrı bak.
Ağlıyor.
Çağrı kanka bak, bir tane faşist öldüreceğim bu tur.
gerizekalı mısınız ya?
Kendini öldürt, oyuna devam et ya. Bir sus amına koyayım.
Kanka eğer sen bir tane faşist öldürecek olsaydın bu adamı öldürürdün zaten. Şu anda liberal öldüreceğin için şu anda kimi öldüreceğini düşünüyorsun.
Tamam onu zaten öldüreceğim kanka. Onu zaten öldüreceğim. Yani bekliyorum herkes bir fikrini sunsun diye.
Beni mi vuracaksın?
Çağrı liberal
Sayı azaltılıyor uzak dur.
Kanka kusura bakma, ben bu masada bir Hitler bulamam.
Ya kardeşim siz bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben bir söz hakkı alabilir miyim?
Siz ben bir dakika, hayır, ben masaya seslenmek istiyorum arkadaşlar.
Ben bir söz hakkı alabilir miyim? Söz hakkı alacağım.
Birazdan benim kafama sıkacak. Önümde natitler var. Ben bir liberalim. Bu pezevenk sabahtan beri aklınızı çelmeye çalışıyor şu anda. İnanmayın abi, inanmayın ya. Beni vurdurtmayın şu anda, anladın mı? Vurdurtmayın yani.
Lan daha demin benim
E sen niye kendini vurduruyorsun her hafta sonu? <laughs>
Kanka ya. Salak, ben de ciddi bir şey söylüyordum zannettim.
Pardon.
Ciddi ciddi cevap veriyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Ey amına koyduğumun.
Hepsi gelmiş.
Ben bu adamın faşist olduğunu ve başkanlığın buraya gitmemesi gerektiğini söyledim.
Hepsi gelmiş.
Tamam mı? Şimdi bak iki tane liberal elendi burada. Ve bu adam bana faşist gözüyle bakıyor. Bak iki liberal. Bu salak da, bu salak Halit de liberal. Biliyorum salağın liberal olduğunu.
Ya ben senin yanındayım bu arada.
Bu üçlü oynuyor. Yiyorsa Samet burayı vurursun.
vurdum. Vurdum abi.
Ha vurdun amına koyayım. Natitler.
Kanka.
Ah be.
Ben de.
Liberal vurmuş olabilir misin acaba Samet?
Ah be diyor ya bir de.
Kötü oldu. Keşke Batu'yu vursaydım.
Şu an liberalin birini çıkarttı zaten yüksek ihtimal oyundan.
İnşallah faşisttir.
Çağrı benle oyna bitiririz oyunu.
Aha, aynen kanka.
Aha.
Çağrı benle oynayabilirsin.
Çağrı
Bak oyna.
Ha.
gerçekten benle oyna bitiririz oyunu.
Ben de üstümü istiyorum abi.
Oynadınız bak şu anda.
Çağrı bak.
Bir dakika oğlum Çağrı.
Eğer liberalse zaten Özlem hoş geldin bu arada.
Oyna kanka.
Liberalse zaten
Liberalse oyun çok sıkıntıya girdi zaten. 3 kişi kaldık liberal haberin.
eğer bu yani liberalse Sen de liberalsen daha büyük sıkıntıda oyun şu anda. Ben onu söyleyeyim sana.
Kanka.
Öyle zaten. Ben o yüzden diyorum.
Çağrı.
Çağrı.
Hayır hayır, sen
Ben
Çağrı.
Ben oyna.
Samet, sen bu işin sonunda liberal çıkarsan zaten oyun kaybettik yani liberaller olarak eğer liberalsen.
Çağrı.
yok kanka, hala bir ihtimal var yani.
Çağrı. Çağrı lütfen. Kanka bir dinler misin?
Çağrı bana oyna.
Evet Batuhan'cığım sana oynayamıyorum ki
Allah'ım çıldıracağım.
Söz hakkı
kankam.
Bana oyna demiyorum kanka zaten.
alabilir miyiz kanka? Aynen sana oyun.
Babunla şeye oynama Samet'e, sinirleri elim ayağım titriyor içinden.
Al işte bak.
Tamam onları oynamayacağım zaten.
Oynama kanka.
Çağrı.
Ya sus Batu sus.
Bir dakika herkes sussun.
Çağrı.
Babun konuş.
Kanka bak Samet oyun yapıyor olabilir. Ben hiç güvenmiyorum. Liberal de vurmuş olabilir. Bana oyna kanka. Ben bir.
Sen niye sabahtan beri kıs kıs gülüyorsun
Ya sen çene
Nine.
ya?
sözünü niye istiyorsun bu kadar?
Ben güvenmiyorum.
Abi bir saniye bir dakika herkes tek tek konuşsun. Vallahi sıkacağım şimdi random ha.
Abi tilt oldum kanka. Gerçekten tilt oldum.
Kanka
Halit susar mısın? Kopçuk konuş.
Ya sus.
ya konuştuk ben kanka.
Kimseye cevap verme. Bana anlatıyorsun bana.
Kanka verirsen bana oynarız bitiririz. Ben senin liberal olduğundan eminim kanka. Batuhan Natitler çekti ama bilmiyorum. Samet çok şüpheli kanka. Biri vuruldu zaten. Halit'le Exaldo'ya hiç güvenmiyorum. Exaldo'ya çünkü ben iki tane mavi forceladım. Bir sonraki maviyi de o açtı ama kendi.
Tamam sus artık. Tamam yeter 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 yeter.
Söz hakkı alabilir miyim Çağrı? Çağrı söz hakkı alabilir miyim?
Sus bir dakika sus sus sus.
Lütfen söz hakkı ver.
Lan sussana. Evet Coşkun sen hiç konuşmuyorsun. Sen eğer liberalsen ben senin gibi liberalim.
Abi ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum bak. Bak ben konuşuyorum. Bu adam diyorum ki yeşil. Bana iki tane forslamak durumunda kaldı. Yani yerden üç tane liberal çekti bu adam.
Hayır abi çekmedim yerden 3 tane liberal.
Abi kim biliyor bunu?
İki tane ben bilerek forceladım kardeşim.
Kim biliyor bunu?
Senin söylediğini kim biliyor peki kanki?
Ya abi ben de iki tane mavi verdiğini söylüyorsun.
Kanki bir saniye bir dakika kankiler. Kanki aranızda değil bak. Coşkun.
Ya sen kendinle çelişiyorsun şu an Babam TV.
Tamam.
Hocam bir şey söyleyeceğim Batuhan'cığım bir dakika abi.
Ben anlatıyorum.
Coşkun. Sadece bana anlatıyorsun derdini.
Tamam. Tamam abi.
Kimseyle ikili muhabbete girme kardeşim tamam mı? Almancan yoksa zaten burayla anlaşamazsın. Evet konuş.
Ben Babun TV'nin Hitler olduğunu düşünüyorum hatta. Direkt Hitler olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Gariptir ki.
Üstüme oynuyor. Üstüme oynuyor Çağrı.
Yani was ich hatte
Para bizim için ikinci planda arkadaşlar.
Zaten
Klappe.
Parayla
burada bir...
Ich suche meine Eltern bitte
saadet olmaz.
Çağrı sen nereden biliyorsun?
helfen Sie mir.
Sen nereden biliyorsun?
Aha ananı sikeyim. <laughs> Yoksa.
Ya Allah kahretsin ya.
<laughs>
<laughs> Sen nereden anlıyorsun?
Ananı sikeyim.
Hasun.
Anlamadım ki oğlum. Almanca konuştuğunu anladım sadece yani.
Ben değilim, ben değilim. Evet Coşkun buranın Hitler olduğunu düşünüyorsun. Evet.
Evet abi. Buranın faşist olduğunu düşünüyorum. Buranın.
Hı hı.
Buranın da faşist olduğunu düşünüyorum. Samet abiye ben güveniyorum burada.
Çağrı bu oyuna gelecek misin gerçekten?
Niye?
Eyvallah Coşkun'um.
Sen kafayı...
Samet abiye güveniyor musun?
Eyvallah Coşkun.
Ben burada Samet abiye güveniyorum.
Samet abine bankalar 5000 lira kredi vermiyor. Sen nasıl Samet'e güveniyorsun amına koyayım?
<laughs>
Çağrı bak seninle oynuyorlar kanka yapma.
<laughs>
Bak oyna bana bitirelim.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Yüzümde tik oluştu beyler.
Tamam Batuhan sen
Yok bak
Gerçekten yapacağım.
bir dakika sus.
ben konuşup
Sana geleceğim Samet, bir dakika sana geleceğim kanka. Unutma. Batuhan'dan böyle böyle gidelim. Evet Batuhan senin
Kanka ben bu ikiliye güvenmiyordum.
tam aklımda tutuyorum.
Bu kendi dediğini yalanladı az önce. Ben iki tane vermedim falan filan gibisinden.
Hayır iki tane verdim. Ben iki tane forceladım. O diyor ki üç tane mavi geldi diyor seninle.
Niye?
Ben diyorum ki hayır üç tane mavi gelmedi. Ben iki tane forceladım diyorum.
Tamam öyle olsun. Sabahtan beri de kıs kıs gülüyorsun kanka. Ben bu iki tarafa
Gülmüyorum. Gülen ben değilim bu arada.
Instagram aynisinemalar bu arada.
güvenmiyordum. Ta ki Bu taraf bana durduk yere sallayıp bu tarafa ne hikmetse çok güvendi ve burası da buraya Babun TV'ye yüklendiği için bir tık belki diyorum bak, emin değilim. %30 falan inanıyorum buranın liberal olabileceğine. Ama burası az önce bana sallayarak benim güvenimi bir tık kaybetti kanka, bilmiyorum.
Halit sen konuş.
Kanka ben nasıl konuşayım? İlk benim konuşmam lazımdı be kardeşim.
Verdim oyla. Liberaller yağlasın.
Nine.
Natitleri bulmam. Niye Nay kanka? Liberaller naylasın. Bir tane liberal öldü tabii ki. Diğer kalan liberaller akıllı oynayın.
Ya kanka.
Nine. Nine. <laughs> Oğlum ya Allah sizi kahretmesin ya.
Sen gerçekten var ya, inanılmaz.
Hani söz hakkı verecekti. Verdi mi oğlum? Adam direkt oynadı ya.
Evet, söz hakkı veriyorum şimdi, söyle.
Ha, siktir git.
Ya Halit.
Ya ne kanka ne?
Ya senin oynayacağın oyunu sikeyim Babun TV.
Oynuyor ya, devam ediyor.
Kanka ben ne diyorum kanka? Bana ver diyorum.
Ben sana ne dedim? Oyun başında ne dedim? Bir dakika bir dakika ne dedim? Samet dedim liberalse bu oyun zaten bitti dedim ya. Kazanamam dedim yani Samet liberal çıkarsa bu kadar şeyin sonunda.
Kanka
Peki amına koyduğumun Batuhan'ı sen niye yeminler ediyorsun böyle?
Kanka
Çağrı sen liberal miydin?
Liberaldim tabi amına koyayım, neydim ya? Sen nasıl liberal miydin?
Vermesin kanka. Gerçekten Allah Babul senin de vermesin.
Bir dakika, bir dakika bak Umut. Ben burası biz böyle liberal miydik?
Oha.
Oğlum çok güzel oynadı.
Ama kanka kusura bakma Samet, oyunun anasını ağlattın kanka yani. Ben bu şartlar altında...
Ben mi oyunun anasını ağlattım kanka?
Evet evet. Tut şimdi ağzını sıçarım senin ha.
Abi kardeşim ya.
Gülüş oğlum, o nasıl bir gülüş?
Halit senin de Allah belanı versin ya.
Ya Kopçuk kardeşim bak rica ediyorum kanka, bir kere benim liberal olabileceğimi düşün amına koyayım.
Ben ne yaptım ya?
Yani de ki bu çocuk da olabilir de yani bak neyi bekliyorsun kanka, benim 5.
Kanka düşünüyorum ama sen
mavi açmamı bekliyorsun yeri bana güvenmek için.
<laughs> Ya kanka peki bir şey soracağım
Ne yani anlamadım.
Çok temiz oynadık gerçekten var ya.
kanka. Halit'e oynamayın derken neyi yanlış anlıyorsunuz siz yani? Adam hiç konuşmuyor, oynamayın diyorum Halit'e.
E sen niye yağladın kanka?
Ben
E kanka 4 kişi yağlamış. En son kartı ben çıkarttım.
Bir şey söyleyeceğim. Artık bu partinin Hitler'i Samet olsun. Halit ver onu Hitler'ine.
<laughs>
Böyle uzatayım ortama.
ya bu partinin Hitler'i bu oyun sen olursun Çağrı.
Ya
Oğlum hiçbir pilim yok.
Bana Hitler Bana Hitler
Bana salladın, ona salladın, bilmem ne yaptın.
Kanka Allah aşkına sen Halit'e neden verdin ki?
Bana niye oynamadın mesela, Batuhan oynadın?
<laughs>
Belli yani buradan kırmızı dönmüş yani oyun.
Nasıl yani? Hitler
Bana niye oynanmıyor bak.
Benden kırmızı dönmedi bu
Buraya
Bana
arada ha.
gittin liberal vurdun.
kırmızı dönmedi.
kırmızı dönmedi kanka.
Ulan madem kırmızı... Bir şey söyleyeceğim. Madem amına koyayım komple giriyorsun, vursana burayı. Sen neyin peşindesin? Niye liberal vuruyorsun?
Hitler'i bulmaya çalışıyordum.
Geçen günkü benim muhabbet değil. Hani bana diyordu ya gerizekalı
Hitler'i bulmaya çalışıyordun öyle mi?
Çok iyi oldu ya.
oynuyorsun bilmem ne.
Batu'yu vurmaması çok iyi oldu gerçekten var ya.
Evet orada vuracaktın abi ya.
Yok.
Batuhan'ı vuracaktın abi. Komple düştüysen vuracaktın Batuhan'ı.
Kanka sen de benle hiç oynamadın Çağrı şimdi yani.
Kanka ama
Kusura bakma ben açtım
Kanka kusura bakma
beni
bütün
da senle nasıl oynayayım
bu arada
mavileri amına koyayım.
ben yani?
Her şeyi ben açtım kanka.
kanka beni direkt vursaydı.
Sen kırmızı açtın, ben mavileri açtım. Sen oyunun yüzünden yani.
Ben şaka yapmıyorum bu arada. Bak sıfır şaka, ben Çağrı'nın faşist olduğunu Batu'dan sonra.
Vallahi ben Çağrı'ya yani imkan vermiyordum liberal olduğuna.
Ben asıl sana imkan vermiyordum oğlum. Sen liberal gibi oynamadın ki bütün oyun.
Batu ilk elde belli etti kardeşim.
Vallahi kanka liberal gibi ben oynadım burada.
<laughs>
<laughs> Ban diyor.
Bu arada net çok güzel oynadık biz faşistler olarak ya.
Ya bir şey söyleyeceğim abi.
Evet ya. 1-1 vermemiz.
Yeminler falan ediliyor. Ağıtlar yakılıyor. Bunlara girmeyin ya.
<laughs>
<laughs>
Allah belamı versin. Beni şöyle siksinler, böyle yapsınlar işte efendime söyleyeyim eğilsin.
Kanka beni siksinler dedim yani şimdi yalan yok.
Batu çıldır ama Batu bayağı güzel RP yaptı orada.
Ama yemin ediyorsun. Beni dini şeyimle vuruyorsun yani, anladın mı?
Evet patlattı ya.
<laughs> İnancımla.
Batu yapması gerekeni çok iyi yaptı ya.
Skylat 3. ayını kutlamış. Skylat 3. ayın kutlu olsun.
Özür dilerim Samet.
Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket.
Sen Allah belanı versin Batu ya.
Kanka ama önceki
Kanka Batu çok iyi RP yaptı kanka. Çok iyi RP yaptı.
Batu çok iyi RP yaptı, evet.
Aynen.
Bu masayı 9 kişi mi yapsak ya?
elin acısını çıkarttım Samet.
Bu masayı 9 kişi mi yapsak?
Çalmayak mı lan? Saat 6 olmuş. Benim 8.30'da dersim var.
Ya 6 oğlum, bir şey değil ki.
<laughs>
<laughs> O iki bu.
Yemin olmaması lazım ya. Evet.
Ben yemin etmedim bu oyun.
Kanka benim buraya beni siksinler dediğim lafı sen de söylüyorsun Çağrı şimdi. Artistik yapma yani.
Bu arada Çağrı zaten Samet faşisteyse ben bu oyunu bilmiyorum gibi şeyler söyledi bu arada.
Hayır hayır, şöyle dedim. Samet faşist değilse daha da zor dedim oyun yani. Hani Samet faşist, o kadar eminiz ki Samet'in.
Kanka Yusuf'un tek sıkıntısı
Ya ortam ben liberal oynadım ama yani.
Samet'in o kadar iyi oynadığını düşünüyorum ki. Faşist bir şey söyleyeceğim.
Ben liberal oynadım.
Liberal oynadın mı ne?
Oynadım kanka, ben bayağı liberal oynadım bu oyunu yani.
Batu'yu vuracaktın orada.
Tek yanlışım kanka Umut'u vurmaktı. Başka bir şey değildi bu oyunda.
Düsseldorf liberali mi bu? Kimin, hangi bölge, <laughs> hangi yörenin liberali bu? <laughs>
Al, al
Mainz bu kanka.
Azeri Almanya'sının şey böyle
ortam al lazım olur. Al ortam lazım olur.
Gerçekten abi inanılmaz ya.
Al lazım olur şöyle.
Bu Mainz tarafı liberali.
Ben zaten şunu dedim ya, Samet liberalse zaten Samet artık güvenmiyorum yani. Liberal çıkarsa da büyük ihtimalle çok sıkıntılı bir oyuna düşüyoruz.
Neyse sağlık olsun. Benden gitmiş olsun.
Ya biz böyle yapınca küfürler yiyoruz.
Zaten benden gitti. Umut'u vurarak benden gitti zaten.
temiz oyundu ya.
Ben orada yardım yani.
Oynadığım en iyi faşist oyunlarından Hitler oyunuydu ya. Batu sağ ol.
<laughs>
Batu çok iyi RP yaptı kanka.
Umut kardeşim hakkını
Güzel keliydi Batu.
Küfürler arasın yani.
helal et Umut.
<laughs> Helal olsun Samet abi de kötü oldu be.
Abi bir liberal diğer liberale sıkıyor.
Oldu be vallahi.
Faşist bas bas bağırıyor. O yapıyor, bu yapıyor.
Ama bu yemin ediyor tam bak bunu engeller.
Evet, yemin olmaması lazım.
Hadi lan oradan.
Yemin olmaması lazım.
Çağrı kendin götümü açacağım falan diyorsun kanka.
Açıyorum ben ama.
Hatta ben bile inandım yani belki liberaldir diye. Öyle yeminler ediyor bu çocuk.
Ben bir tek kanka beni siksinler dedim.
<laughs> Bak bu sabah.
Başka hiçbir şey demedim.
<laughs>
9 kişi oluyor mu şu anda?
Melodi burada değil mi?
Melodi burada.
Bayağıdır oynamadım, ben çil çil izliyorum. Beyler fazla agresif zaten.
Sinan da burada.
Bunlar öyle hayvan birazcık, evet.
Abi gelene kadar ben bir sigara içip geleyim hemen ya.
Gelecek mi kimse?
Tamam iç gel.
Melodi ile Sinan gelecek.
Gelecek mi?
Herhalde değil mi?
Oynayalım mı bir tur daha öyle mi gelecekler?
Bunlar birazcık hayvan yani, evet farkındayım. Kusura bakma.
Ama farklı insanlarla da oynayasım var çünkü RP'ler hep aynı dönüyor yani, anladın mı? O sıkıntı yani.
Yer salabilirim kanka eğer şeyse.
Alo.
Sıkıntı yok benim için.
Alo.
Ha bize yol vermeye çalışıyorsan biz gideriz ya.
Sinan.
Bebeğim.
Hoş geldin.
Aa, Eren bekliyordu ya la.
Yala.
Çocuk bekliyordu ya la.
Ha, ben beklemiyorum, takılın ya.
Kardeş payına yeniden mi başladın?
<laughs> Başlamamız yok mu peki?
Sinan.
Efendim.
Yeni mi uyandın Sinan?
He, yeni uyandım, kaldırdım geliyor.
Ne diyorsun ya?
Hadi ne yapıyoruz, bir şey söyleyin. Yeniden mi kuruyoruz?
Dokuzluyor muyuz şimdi?
Evet, Sinan geliyorum dedi ya.
Melodiyi de çekin o zaman.
Dokuzluyor muyuz? Melodi geliyor mu?
Buradaydı en son, gelir herhalde. Niye gelmiş?
Rengimi de bana bırak.
Ezgi! DC gel Ezgi.
Ben chatte görmedim bu arada Melodi'yi.
Yo, yazıyordu, görüyor, yazıyordu.
Ben gördüm.
Ha öyle mi?
DC gel Ezgi.
Ezgi seri ama yani.
Ezgi hızlı.
Valla muhtemelen Ezgi de ben de yeni geldik yayına. Sordu Ezgi. Çağrı liberal mi diye. Çok içimden geldi bence Çağrı faşist demek de. Liberal mi?
Sinan mesela geldi masaya. Bu masayı kazanma şansım kalmadı benim artık.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar ben her şeyi ediyorum.
Zaten Samet var. Zor oyun olacak. Her ne olursam olayım zor olacak.
Vallahi.
Ortam sen güvenmediğin sürece bana zor oyun olacak.
Kanka sen bana güvenmeyi dene bir kere. Ben sana diyorum ki Batuhan'a verme diyorum. Burası faşist diyorum. Burası bas bas bağırıyor. Zaten onu sevmiyorum. Ya fikir söylediğim an ben direkt faşist damgası yiyorum.
Oğlum tamam da bak sen Batuhan'a faşist diyorsun da kanka tutarsız sallıyor şimdi. Ben neye göre bu adama faşist diyeyim?
Tutarsız sallamıyorum abi.